Düzce Üniversitesi tarafından çocuk şiddeti ve istismarı programına konuşmacı olarak katılmak üzere Düzce'ye gelen M H P Genel Başkan Yardımcısı Deniz Depboylu, M H P Düzce Teşkilatı'nı ziyaret etti. M H P'nin Düzce'deki çalışmaları ile ilgili olarak Milletvekili Ümit Yılmaz ve İl Başkanı İlhami Caboğlu'dan bilgiler alan Deniz Depboylu, gazetecilerin sorularını da cevaplandırdı.
Nihayetinde burada on ilçenin beşini Milliyetçi Hareket Partisi, diğer beşini AK Parti aldı. Cumhur İttifakı böylece on sıfır galip durumda. Tabii ki bu bizi çok mutlu ediyor. Hem ittifak adına mutlu ediyor, hem de Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz teşkilatlarımızla zaten gurur duyuyoruz. Sağ olsun burada İlhan Başkanımızın yönetim ekibiyle birlikte ilçeler de dahil olmak üzere teşkilatlarının gösterdiği çaba ve başarı çok büyüktür. Vekilimize ayrıca zaten teşekkür ediyoruz. Ümit Vekilimiz de bizim gurur kaynağımızdır. Mecliste hem Düzce'yi hem de vatanı, milletini ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin ilkelerini, ilkeli duruşunu temsil eden milletvekili arkadaşlarımızdan biridir. Kendisi de bizim gurur kaynağımızdır. Düzce'den milletvekili çıkarmış olmak bizi çok mutlu ediyor. İnşallah bundan sonraki süreçte Milliyetçi Hareket Partisi'nin çok daha büyük başarılara da imza attığını hep birlikte sizler de göreceksiniz. Bütün vatanımız, milletimiz görecek.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekilliği ile başlayan ve yerel yönetimler seçimlerinde Türkiye genelinde aldığı sonuçları da değerlendirdi.
Milliyetçi Hareket Partisi elli yıllık tarihi olan siyasi tarihte köklü, ilkeli bir partidir. Bir ideoloji partisidir. Ve her zaman başından bu yana aynı ilkeleri doğrultusunda dik durmuştur. Vatanı, milleti, devleti nerede zordaysa kilit noktada rol oynamış, yeri geldiğinde elini taşın altına koymuş, yeri geldiğinde gövdesini taşın altına koymuştur. Milliyetçi Hareket Partisi'nin verdiği kararları ilk başta belki insanlarımız anlamakta zorluk çektiği dönemler olmuştur. Ama ilerleyen süreçte bilge liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin uyardığı her tehdidin nihayetinde karşımıza bir risk olarak, bir tehlike olarak çıktığını da görmüştür. Tabii ki bu süreçte bizim ilkeli duruşumuzda hiçbir eğilme, bükülme olmadığı için, önce ülkem, milletim, sonra partim ve ben diyen bilge bir liderin peşinde giden güçlü bir ekip olduğumuz için evet, bu noktada milletimizin, aziz milletimizin güvenini kazanmış olmamız doğal. Ve yine aslında çok da şaşılacak bir şey değil. Bu iki bin on beşten önce iki bin on dört belki o yıllarda yapılan bir anket çalışması var. Gerçi biz çok da şey yapmıyoruz, bu anket çalışmalarına e, güvenmiyoruz ama bir çalışma yapılmıştı ve yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz dendiğinde işte herkes siyasi partisini söyleyip aynı oy dağılımı normalde görülen neyse aynı şekilde çıkmıştı. Kendi siyasi partinize vermezseniz hangi partiye verirsiniz dendiğinde çok güçlü bir e, grup, yani yüzde yetmişi aşan bir grup Milliyetçi Hareket Partisi dediği ortaya çıkmıştır. Milliyetçi Hareket Partisi her zaman aziz milletimizin güvendiği, teminat gördüğü bir siyasi partidir ve gerçekten de zaten Türkiye Cumhuriyeti'nin de devletinin de yıkılmaz, güçlü bir kalesidir. Öyle de olmaya devam edecektir. Milletimizin bize olan güveni bu son seçimlerde sandığa yansımıştır, tecelli etmiştir.